Baldan tatlı Elif, lokum gibisin. on ikinci ayın yirmi birinde yazmışım, iki bin yirmi birde. Görmeden vuruldum, sevda gülümsün. Sevda gülümsün. Aşkı senden buldum, bülbül gibiyim. Damla misaliydim, döndüm denize. Baldan tatlı Elif, lokum gibisin. Arada sırada biz buluşalım. Bir yerde oturup vay dertleşelim. Ben senden hoşlandım, sevdin mi beni? Baldan tatlı Elif, lokum gibisin. Bana kızma doktor, yazarım sana. Doktorum sen beni sakla kalbinde. Sensin hayalimde, düşmüşüm aşka. Baldan tatlı Elif, lokum gibisin. Hoşlanırım senden, oy biliyorsun. Sensiz yaşanmıyor, sen kalbimdesin. Derim sevdalandım, sevmezsen öldür. Derim sevdalandım, sevmezsen öldür. Baldan tatlı Elif, lokum gibisin. Gökçeoğlu yazar her daldan bilin. Sen de bir tanemsin, candan şirinsin. Canımın içisin, yatarım senle. Baldan tatlı Elif, lokum gibisin.